Morta Koyu'ndayız.
Namazgah tabyasındayız.
Rumeli Mecidiye tabyasındayız.
Conk Bayırı'ndayız.
Türk askerine saygı anıtının önündeyim.
Anzak Koyu'ndayız. Denizin sesi muhteşem geliyor. Çok güzel bir yer. Ama yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahı burası çok da güzel bir yer değilmiş. Eceabat'a geldik.
Evet.
Güzel bir yağmur yedik. Otele yerleştik. Elimizi yüzümüzü yıkadık ve gezi planına başlayalım. Şimdi e, Çanakkale Savaşları'nın tarihsel gelişimi üzerinden gidelim diyorum ben.
Olur. Yani deniz ve kara şeklinde.
E, aynen öyle. Deniz Savaşları e, üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte başlıyor.
Şu bölgenin bombardıman yapılması.
Evet ve ilk şehitlerimiz Ertuğrul Tabyası'nda verilmeye başlıyor.
Evet.
Çanakkale Savaşı'nın ilk şehitleri üç Kasım'da. E, on üç Ocak'ta İngiltere'de Boğaz'ı geçmek için bir e, karar alınıyor ve Birleşik Donanma kuruluyor, kuruluyor ki o dönemin en büyük armadası.
Armadası.
Hiç görülmemiş bir ordu. E, on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte bu noktaları bombardımana tutmaya başlıyorlar. E, Seddülbahir, Ertuğrul, Kumkale ve Orhaniye tabyaları burada bombardımana tutuluyor.
Orhaniye tabyaları.
yirmi beş Şubat, yirmi altı Şubat'ta ise tamamen susturuluyor.
Susturuluyor tamamen.
Yani kullanılmaz hale geliyor. Ve Birleşik Donanma buradan içeri giriyor. Şuradaki mayın hatlarında on tane mayın hattı var. beş tanesini temizlemeyi başarıyorlar.
Evet. O bölge tamamen temizleniyor mayından.
Ee, ama burada da artık top atışlarına maruz kalıyorlar ve şu noktada bekliyorlar. yedi sekiz Mart.
Evet, yani sekiz Mart sabaha karşı Nusrat Mayın gemisi kıyıya paralel bir şekilde karanlık koya elimizdeki son kalan yirmi altı mayını döşüyor.
Ama bunu yaparken Birleşik Donanma burada. O dünyanın en büyük donanmasının içine girip onların burnunun dibine döşüyoruz bu mayınları.
Evet. Evet. Doğru.
Ee, bu noktayı geçemeyeceklerini anladıkları için geri çekilip tüm güçleriyle tamamen hazırlanarak on sekiz Mart'ta Boğaz'dan giriş yapıyorlar.
Evet, tekrar taarruza başlıyorlar.
Buraları susturulduğu için rahatça içeri giriyorlar. Bu beş mayın hattının önüne geldiklerinde e, Rumeli ve Anadolu yakasındaki tabyalarımız atışa başlıyor. E, Mesudiye, Dardanos, Hamidiye Anadolu yakasında, yine Mesudiye, e, Mecidiye, Hamidiye ve e, Namazgah tabyaları artık düşmanı top atışlarına tutmaya başlıyor ama onlar da bizi daha kat ve kat fazlasıyla vuruyorlar ve bizim tabyalarımız hasar alıyor.
Rumeli Mecidiye, Rumeli Hamidiye, Rumeli yakasında hasar alıyor.
Ee, ama bizim atış menzilimize girdikleri zaman e, sağlam bir Osmanlı tokadı yiyorlar.
Evet. Ve e, buradan kaçarken de e, Burada mayın olduğunu bilmedikleri için, olmadığını düşündükleri için daha doğrusu, buradaki mayınlara çarparak üç gemilerini kaybediyorlar.
E, Burada aldıkları darbelerle geri çekiliyorlar. Arka saflardaki gemiler ön plana gelecek. O esnada karmaşa da oluşuyor ve dediğin gibi Nusrat'ın mayınlarına da çarpıyorlar. Ve bakıyorlar ki olmayacak, geri çekiliyorlar. O zaman aynen öyle.
Ve kara savaşlarının kararını alıyorlar.
Şöyle yapalım. Ertuğrul Tabyası'na gidelim. Çanakkale Savaşları'nın başladığı yere.
Oradan e, Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı Rumeli Mecidiyesi'ne geçelim.
Sonra da çok bilinen Namazgah Tabyası'nı görelim.
Namazgâhı.
Evet, Ertuğrul Tabyası'na geldik. Burası ikinci Abdülhamit döneminde yapılmış tabyalardan bir tanesi. Ee, Boğaz'ın giriş tahkimat tabyalarının aslında ilki. Ee, Boğaz'ın tam giriş hattı Ege Denizi karşımızda ee, ve Çanakkale Boğazı'nın girişini korumakla görevli olan tabya. Ee, Seddülbahir ile birlikte Gelibolu tarafında. Burada iki tane iki yüz kırklık Alman Krupp marka top var. Ee, o dönem. Ee, Ertuğrul Koyu'nun e, güneybatısında bulunuyor. E, ve Boğaz'da aslında en çok darbe alan, en çok e, bombardımana uğrayan yer. E, çünkü üç Kasım'da e, fiili olarak Osmanlı Devleti'ne İngiltere savaş açtığı zaman e, ilk olarak burası bombalanıyor. Aslında Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi burasının bombala-, bombalanmasıyla başlıyor. E, akabinde Şubat bin dokuz yüz on beşte e, yine buraya saldırılıyor. E, on dokuz Şubat'ta bildiğim kadarıyla Seddülbahir tarafı e, cephanelik patlıyor ve ilk e, şehitlerimiz veriliyor. E, yirmi beş Şubat'ta yine burası ve Seddülbahir, hakeza karşı tarafta bulunan e, e, Orhaniye tabyası ve Kumkale tabyası e, ateş altına alınıyor. E, ve Çanakkale Savaşları'nın aslında başladığı noktalar ve bizim ilk gönderdiğimiz mermiler deniz savaşlarında buradan başlıyor.
Evet, şu anda Rumeli Mecidiye Tabyası'ndayız. Bu tabya on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte destanlar yazan tabyamız. Ee, neden destanlar yazan tabyamız? Çünkü hepimizin bildiği gibi Havranlı Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı tabya. Bu tabya on sekiz Mart bombardımanında çok fazla zarar gören tabyalarımızdan bir tanesi aslında. Hatta bunlardan yani bir bombardımanlardan bir tanesinde ciddi isabet alıyor ve birçok askerimiz şehit oluyor, birçok yer toprak altında kalıyor. E, Seyit Onbaşı, e, tabya komutanı ve Seyit Onbaşı'nın bir arkadaşı bu toprağın altından kurtuluyorlar. Ve daha sonra yüzbaşının e, topun başına gelmesiyle toptaki hasarı görüyor. Topta ray sisteminde ve mermiyi yukarı taşıyan vinç sisteminde hasar meydana geliyor. Ve fakat gemilerin de aynı zamanda topun e, menziline girdiğini fark ediyor. Ve bir şekilde topun yüklenmesi için emir veriyor. Bu sırada Seyit Onbaşı sırtına aldığı iki yüz on beş kiloluk mermiyi cephanelikten buraya kadar şuradaki şekilde temsil edildiği üzere sırtında taşıyor ve bunu tam dört kere yapıyor. Bu taşıdığı mermilerden bir tanesi ise atışta Ocean zırhlısının dümenini vuruyor. Dümeninden vurulan Ocean zırhlısı akıntıya kapılıyor kontrolsüz bir şekilde ve karanlık koya doğru sürükleniyor. Karanlık koy, Nusrat Mayın gemisinin e, son mayınları döşediği koydu ve bu koydaki mayınlara Ocean zırhlısı çarparak hızlı bir şekilde batıyor.
Namazgah tabyasındayız. Namazgah tabyası Çanakkale Boğazı'nın en dar noktası olan Kilitbayır bölgesinde bulunan merkez tabyalardan bir tanesi. Ee, şu iki görmüş olduğunuz boşluk alanda bayram ve cuma namazlarının kılınması sebebiyle ismini, namazgah ismini buradan alıyor. Ee, on sekiz Mart'ta bu noktadan e, toplamda düşman filosuna otuz üç atış yapılıyor. E, otuz üç atış yapılmasının sebebi şu: düşman filosuna çok yakın değil, düşman filosunun e, hedefi ara, hedefleri arasında e, ancak e, iki tane topu uzun menzilli. Bu iki topla e, bu noktadan e, Boğaz savunması gerçekleştiriliyor. E, artık Boğaz savunmasının ve tabyaların son atış yaptığı nokta burası.